So, you want me to play it in Turkish? You are going to get me playing it in Turkish! Oh shit, I forgot to switch the language switch. <laughs> Merhaba gençlik. Türkçe konuşamıyorum. Merhaba. Ben... Öncelikle neden tüm stickerlar orada, sen zaten bu oyunu oynadın mı falan demeyin. Ee, İngilizce versiyonu için oyunun tamamını oynadım. Ve şimdi isteğiniz üzerine Türkçe oynayacağım. Ee, bu sefer de yeni oyunla oynayacağım tabii ki de. <sighs> Nefes alamıyorum. <laughs> Evet, bugün Amanda the Adventurer'ı Türkçe oynayacağız.
Allah Allah.
Aynı sonu çıkarmaya çalışacağım. Belki tamamını oynarım oyunun, emin değilim. Büyük ihtimalle tamamını oynarım oyunun, emin değilim. <laughs> Hadi bakalım, başlayalım. İlk öncelikle yeni oyun diyesinden. Evet, tamam. Yeni oyuna başladık. Ee, oh, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ee, bir saniye o. Önemli bir şey yapmayı unuttum. Oyunun sanırım Türkçe çevirisi var. Amanda Türkçe mi konuşuyor yoksa altyazıyla mı bilmiyorum. Ama tamam. Devam. Arada İngilizceye kayarsam hiç kızmayın bana çünkü kayıyorum ama ne yapabilirim? Burada Türkçe yazıyor notu, oha. Pembe, oha. Yazıların hepsi Türkçe. Tabii buradaki yazı hariç. Evet, e, şeylerin, tape'lerin adı da İngilizce. Tamam. Amanda İngilizce konuşacak mı emin değilim. Türkçe mi konuşacak emin değilim. E, ama oyunu şu an Türkçe oynuyorum. O, oyunu Türkçe oynayacağım. Ha, şu an kendimi şey etmeye çalışıyorum. Kendimi alıştırmaya çalışıyorum Türkçe konuşmaya.
Özür dilerim.
Sabahtan beri kendi kendime içten içe İngilizce konuşmak birazcık etki yaratıyor. Ne yapabilirim? Şimdi
Mutfakta.
Türkçe konuşamıyorum. İngilizce söylesem teyplerin adını kızmazsınız inşallah. Çünkü hadi bakalım, Türkçe mi konuşacak yoksa altyazılı mı?
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Today we're going to make an apple pie.
My favorite is peach pie.
What's your favorite kind of pie?
Çikolata. Oha, oha, Türkçe çikolatalı.
Mmm, that sounds delicious. Today we're going to make an apple pie. First, we need to cut the apples. Hmm, do you know what we can use to cut the apples?
Bilmem.
Bilmem.
Bıçak.
Good job! We can use a sharp knife.
Çok tuhaf lan.
Uh, I don't think we're supposed to do that by ourselves.
It's always good to be brave when you're by yourself. Look, I'm a pirate.